Hepinize selamlar dostlar. Y K S dün bitti. A Y T'lere girildi, T Y T'lere girildi, sonuçlar yapıldı. Mehmet de girdi. Mezuna kalmıştı. Reis ikinci kez girdi. Bugün sizlerle beraber, Mehmet'le beraber Y K S tweetlere bakacağız, tepki vereceğiz, inceleyeceğiz. Evet, öncelikle nasıl geçti Y K S'en? Yarak gibi. <laughs> Böyle gitti Nusret, böyle geçti.
Eleyici bir sınavdı.
E, neci?
Eleyici.
Göt sikici diye duydum.
Sansür,
Elendik.
<laughs> Allah kurtarsın. İlkine bakıyoruz. Geçmişi anımsayanlar yinelemek durumu ne? Geçmişi...
Bir soru böyleydi.
Harbi mi? Ne diyordu soruda? Ne sorusuydu?
Bunu bu, bunu diyor. Bundan diyor ne anladınız falan diyordu.
Hocam damardan girdiniz. Niye efkarlı şeyler atıyorsunuz? Sınava odaklanamam ki bana <laughs> böyle bir soru verse.
Bir tanesinde şey vardı soru. Soru diyor ki şey diyor. E, kuşkulanmakla ilgili bir şey anlatıyor.
Hmm.
Sonra bütün şıklarda kuşkulanmak var. Beş şık arasında kaldı herkes.
Herkes çok kuşkulanmış. <laughs>
<laughs> Bir tanesi de şey yazmış diyorum ha şey diyor. Cevabı verirken diyor işaretlediğimde diyor kuşkulanmıştım diyor.
So, şey. T Y T Türkçe. Anan çözsün yirmi dakikada yirmi beş soruyu. Abi harbiden paylaşmış mı lan Acun Ilıcalı?
<laughs> Neyse
<laughs> Melis de paylaşmış, kusura bakmayın. <laughs>
<laughs>
Kuşkuyu sikeyim, Kant'ı sikeyim, sanat eseri çöpe atan temizlikçiyi sikeyim.
sansür, sansür, çok fazla sansür, sansür.
Bunlar ne lan?
Hayır, sinirlendim.
Çöp olayı ne?
Bir tane şey var. Temizlikçi var.
He?
E, temizlik yaparken ünlü bir eser var orada. Ama böyle her şeyi birleştirmişler falan koymuşlar. Ona çöp niyetiyle bakmış. Milyon dolarlık eseri çöpe atmış.
Ha gerçek hayatta vardı öyle bir çöp çöp zannediyordu. Bir küllük vardı, açacak falan bir şeyler vardı.
Her neyse on, he, oraya atmış, boyalar falan karışmış.
Çöp mü zannetmiş onları?
İşte milyon dolarlık şey gitmiş. Ondan sonra şey diyor. Zaten bir şeye de benzemiyordu diyor.
<laughs>
<laughs> O soru da çok zordu biliyor musun?
Hangi T şeyde miydi? T T
T T. Kant hazırlamış diyorlar felsefeyi. <laughs> Sağaltma diye bir kelime var. İki şık arasında kaldı. Büyük ihtimalle herkes de iki şık arasında kalmış. Sağaltma kelimesini bilsem yapacağım soruyu. Gittiğimi gören yetkili. Adam hiçbir şey bilmiyor ama hiçbir şey. <laughs> Oğuz boyları diyor. yüz seksen vardır ya. <laughs> Eseri çöpe attığı yetmezmiş gibi bir de <laughs> benzemiyor diye temizlikçi.
Ya hayır. <laughs>
<laughs>
Harbiden soruda bunu geçiyor muydu? Ya adam güzel güzel olmamış mı diyordu?
He öyle diyordu. Evet zaten bir şeye de benzemiyordu diyor. <laughs>
<laughs> Sonraki. Sıra sıra dur. Şu ana kadar çözdüğüm tüm soru bankalarının boşa gittiğini anlayınca. Matematikten onuncu çözü
Bende de öyle oldu biliyor musun?
ne anlamadım ki ben, dur. Matematikten onuncu soruyu çözerken gözetmen son beş dakika değil söyleyecek oldu.
Aha sanatçının eseri. <laughs> Rabbim bu sınavdan sonra hepimizin akıl sağlığını sağaltsın arkadaşlar. Sağaltmak.
Ne, ne demekmiş ki?
Eski sağ eski sağlığına kavuşturmak, hastalığını iyileştirmek.
Öğrenmiş olduk. Toplam koca bir nesil bu kelimeyi öğrenmiş oldu. Filmleri sırayla izlemeyen geri zekalı <laughs> sanayi ve arabasını park ettiği yeri unutan üç I Q lavuğa karşı.
Bak ben o soruyu on beş dakika uğraştım, yapamadım.
Oha. Ne bu, T Y T matematik mi?
Ee, A Y T matematikteydi herhalde, yanlış değilsem. Dur bakayım. He, A Y T matematikte. Bu iki soruya ben son yarım saatimi verdim.
Hı hı.
Hiç yoksa on beş dakikamı falan verdim.
<laughs> on beş dakika tek soru ya.
Şöyle Sena şey yapmış. altı güne her gün bir film koymuş.
Evet.
A filminden üç bölüm varmış. Birinci bölümünü izlemeden ikinci bölümünü izliyormuş. İkinci bölümünü izlemeden üçüncü bölümünü izliyormuş. Bölümlerini izliyordu.
Sena sen ne yapıyorsun amına?
Sonra tek A değil. B'de de üçer tane var. Bundan bir oran çıkarmamızı istiyor. Bir tane de şey vardı.
Abi Sena film izlemeyi öğrensin.
Şöyle bir tane A V M varmış. İki tane otoparkı varmış.
Hı. A V M videosu yakında bu arada. He.
Dur. <laughs> İki tane otoparkı varmış. Bir tanesine girmiş, park etmiş. Birinci otoparkta, girdiği otoparkta iki tane park etme alanı varmış. İkinci girdiği şeyde otoparkta ise üç tane park etme yeri var. Bunun oranını soruyordu. Yani şey, otoparkın oranını sorsan otoparkın hangi otopark olduğunu bulacağım. Bir de ona göre oranlayacağım. Ben onu yapamadım.
Sınava ben de girmedim ama şu an ben de yapamadım.
Zimbasız kitapçık yüzünden şıklardan cümlenin sonunu bulup okumaya <laughs> Harbi böyleydi ya.
<laughs> Zım, nasıl lan, zımmasız mıydı?
Yapıştırmışlar bildiğim kartları üst üste.
<laughs> Abi parası artıyor, <laughs> kalitesi düşüyor.
<laughs> Anneme dokuz yüz T L'lik kalemlik hediye ettim iki tane.
<laughs> Annesine sırayla da yaşatamadım ama kalemin dokuz yüz lira.
İlk soruyu bir dakikada yapınca benim paranoyaklık seviyesi. Öndeyiz.
<laughs> Öndeyiz. Nokta.
<laughs> Kuşku sorusunu on kere okuyup yine bir şey anlamayınca ben.
<laughs> S S at. Ne diyor? Soruya göre soruya göre annesi her mesaj attığında Oğuz.
Ya o, o soru çok aşırı saçmaydı ya.
Hangi soru ne anlatıyordu?
Ya mesajlaşma var. Diyor ki e, otuz geçe örnek veriyorum, tam hatırlamıyorum dakikasını. otuz geçe diyor ki on beş veyahut da yirmi dakika geliyorum gibi bir şey diyor. otuz altı geçe yazıyor annesi, diyor ki on beş veyahut da on altı dakika, on beş veyahut da yirmi dakika sonra oradayım diyor. Az önce de öyle demiştin diyor. Buna göre diyor bu hangi saat aralığında atmış olabilir diyor.
Oğuz hayırsız bir evlat.
Matematikte bu su, su soruyu Türkçe paragraflarından daha fazla tekrar okudum.
Azıcık sesli oku kanka.
sıfır sıfır gün sıfır saat sıfır sıfır dakika sıfır sıfır saniye.
Ben sor soruyu gördün mü sen, böyle bir soru?
Ben anlamadım bir şey. Ben de görmedim bunu. Yetişmemiş olabilirim.
Aynen, süre yetişememiş.
İlk iki milyonda kesin varım yani.
<laughs>
yirmi altıncı dakikada on beşinci paragraf sorusunu çözerken bizdir. Yavaş yavaş amı götü dağıtıyoruz.
Sansür.
Necat işler. <laughs>
Sen sadece Türkçe'ye bir saat kırk dakika verdin değil mi?
Ee, ama şey sos
<laughs> yirmi dakikada yirmi beş soruyu anan çözsün.
Türkçe sorularını çözerken ben.
Yetiş ya Ali ya Muhammed ya İsa, artık hanginiz <laughs> müsaitse.
<laughs>
<laughs> Artık hanginiz müsait? Adam bütün peygamberleri çağırmış. Kitapçıya verdiğim gibi Y K S tweetlerini okumak için okulu terk ederken ben. Aha bu. Mehmet direkt bu. Okuş bu.
Sınavda şunu yaşadı herkes. Bir şey yapsana.
<laughs> Beynini dürdüklüyor. Sınav çıkışı ailenin yanında millet ağlarken bizim rahatlık seviyesi. Türkçe bitti, bakalım kaç dakikamız kalmış.
Türkçe.
<laughs> Bitmiş.
Annesi ikide bir neredesin diye mesaj atarken Oğuz'un rahatlık.
<laughs> Matematikte hangi soruyu en az süre harcayarak çözerim diye düşünürken.
<laughs> Eseri çöpe attığı yetmezmiş gibi bir de bir haltı benzemiyor diye diyen temizlikçinin yüzsüzlük.
Abi o soru baya <laughs> baya olay olmuş. Türkçe'de beş şık üst üste gelince ben.
<laughs> Tutar inşaat.
Tutar inş. <laughs> Tutar inş.
Tutar inşallah. Tam sorulara odaklanayım derken önümdeki elemanların karnı.
O şey. Regular Show'un girişinde diye ses geliyor ya. Y K S'nin bittiği gün odamın hali sanırım gerçekten kazandık tırnaklı.
Kazıdık tırnaklarla. Kazıdık tırnaklarla.
Abi ne yaptın sen? Adam da soruyla sorularla savaşmış.
Bu arada ee,
Üst üste dizip boyunu ölçtün mü peki?
yok. Bir tane dolap var. Dolap komple kitap dolu. Oraya attırdım direkt. Dizmeye uğraşamam dedim.
<laughs> Abi odanda orman var senin. Keşke Fatih'le İsta- Fatih'le İstanbul'u fethetseydim, Süleyman'la Viyana'yı kuşatsaydım, Atam'la Çanakkale'de savaşsaydım ama Y K S'ye girmeseydim. Keşke Mehmet, bence sen de diyorsundur. Götümüzde mızrakla, yok lan gö- <laughs> mızrak değil yaprakla <laughs> mamut avlasaydık da götümüzde mızrakla.
<laughs> Mat sorularına uygulaması gereken tarife.
<laughs> Silah.
<laughs> Silah sıkıyor. Çok iyi. Çok iyi.
Adam soruyor, silah sıkıyor. Silah az gelir abi, atom bombası atalım.
Ailesi sevdi diye kıyafeti geri bırakan veledi tripler.
<laughs> Ne alaka? Ne bu? Hangi soru?
Bir soruda vardı. Ters tepki, uygunsuzluk, uygunluk gibi bir şey vardı.
Felsefe, psikoloji falan şey mi?
He. He. İşte bir tanesi şey diyor. Bir tanesi elbise beğeniyor.
Hı hı.
Annesiyle babası da diyor ki aslında güzelmiş ha diyor. Yakışır sana diyor. Sonra geri bırakıyor bunu da.
<laughs>
<laughs> İki tane şıkta böyle şey vardı.
Annem beğendi, almayacağım. Kardeşinin okula başlama yaşını bile kıskanan Ayşe. Bu ne?
Hmm.
Gelebildin mi bu soruya? Onu sorayım.
Bunu çözdüm mü? Çözdüm.
Hı, ne anlatıyordu?
Ee, şöyle bir günlük bulmuş eskiden. O günlükte de şu yazıyormuş. Kardeşim çok şanslı diyor. Ben diyor okula başladığımda diyor e, altı yaşındaydım diyor. O şimdi başladığında beş yaşında diyor. Buna göre diyor bu kaç yaşındadır falan diyor. iki bin yirmi yılında bulmuş bunu. Tarihi de belirsiz bu ne zaman yazıldı.
Ayşe ne anlatıyorsun yahu? Geçmişi anımsamayanlar yinelemek durumunda kalır.
Matematik şu şekil bir şey uyguladı.
<laughs> Kemerle dövüyor. Daha ilk sorudan sağaltıcı kelimesinin anlamını karşılayan cümleyi şıklarla gezinip şıklarla gezinip beş dakikayı çöp ederken yaşadığım mağduriyet.
Biz adam diyoruz, gelecek nesil sana atam diyecek. Coğrafyanın kodları. Adam harbi denemeye geçer ya.
Baya. Şey mi attı böyle tam nokta atışı bilgim verdi.
Ya şey e, yapabileceğimiz uzaydan gelen sorular haricindeki her şeyi zaten bu adam anlatmıştı.
İyi nokta atışı şeyler yapıyor.
Adam diyor şöyle şöyle kalın kitaplar bitirdik biz diyor. Alakası olmayan sorular geldi diyor.
Abi şey, başka bir arkadaşımla da konuştum, şey demiş. Eee, böyle bir soru tipi tipi görmedik. Yani çözdüğüm hiçbir test kitabında böyle soru tipi yoktu diyor çıkanlar gibi.
E, yok zaten. Ben üç tane kaynak bitirdim kalın kalın.
Bize şimdiye kadar o, bu sorular uzaydan inmiyor. Sizdeki test kitapları denemelerle ilgili şeyler olacak diyorlardı. Uzaydan soru indirdiler. <laughs> O da sana girdi. <laughs> Yavaştan bitirelim o zaman.
Olur.
Arkadaşlar eğer yeterli talep, talep gelirse part ikiyi de çekeriz yine Mehmet'le.
Evet olur.
<laughs> Kendinize dikkat edin, canınızı sıkmayın. Sınav sonuçlarınız nedir, beklentileriniz nedir yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Bu arada şeyi soranlar olmuş. Kulağına ne oldu?
<laughs> Daha videoyu paylaşmadan soruyorlar.
<laughs> Kulağıma ne olmadığını soranlar olmuş. <laughs> Evet.
Bu, bu salak sınavdan bir gün önce.
Kaza geçirdik.
Sınavdan bir gün önce.
Ee, çinkoya kafa attık. Cuma çıkışı güzeldi.
<laughs> Güzeldi.
Sınavda da şöyle, sınavda ağrımadı kulağım ama A Y T'de son on beş dakika bir zonkladı, bir zonkladı. Şu an eğilemiyorum mesela. En ufak eğilmemde zonkluyor kulağım. Son on beş dakika bir zonkladı. Ben ee, ben şey
Buna rağmen direndik. Çalıştık buna, Ayşe'ye rağmen, Oğuz'a rağmen. Hadi hayırlısı. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.